Çocuklar merhabalar. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. O zaman hazırsak başlayalım mı? Şimdi benim evimde bir tane fanusum vardı. Onu kullanacağım. Sizler de kesenin içine, bir poşetin içine hazırlayabilirsiniz bu oyunun malzemelerini. Öncelikle fanusumu kenara koydum. Şöyle küçük kağıtlarınız varsa onları kullanabilirsiniz. Yoksa kağıtlarınızı kesebilirsiniz. Bu kağıtların üzerine sayıları yazacağım. Hadi birlikte yazalım. Şu anda bir yazıyorum. Şöyle yapacağım. Şöyle göstereyim. Bir. Bir sayımı katladım ve attım içine. Şimdi yazıyorum. İki. İki sayımı içeride kalacak şekilde katladım. Attım içine. Şimdi üç yazıyorum. üç. üç sayımı katlıyorum. Fanusumun içine atıyorum. Şimdi dört yazıyorum. dört sayımı katladım. Attım içine. Şimdi beş yazıyorum. Sizler de kağıtlarınıza bu şekilde rakamlarınızı yazabilirsiniz. beş sayımı da katladım. Attım içine. Şimdi altı yazıyorum. Evet, altı sayımı da katladım. Attım içine. Şimdi yedi yazıyorum. yedi sayımı da katladım. Attım içine. Şimdi sekiz yazıyorum. Evet, sekizimi de yazdım. Katladım. Attım içine. Şimdi dokuz yazıyorum.
dokuz sayımı da katladım. Attım içine. Şimdi son sayımızı da yazıyorum. on yazıyorum. Evet. on sayımı da yazdım, katladım ve attım içine. Evet. Benim fanusum hazır. Siz de hazırladıysanız haydi başlayalım. Haydi başlayalım o zaman. Başlıyorum şimdi. Bir tane sayı çekeceğim içinden. Çektim. Bakalım hangi sayı çıkacak? Çok merak ediyorum. dokuz sayısı çıktı. Bakın. Evet, o zaman iki tane kalem alıp dokuz kere vuruyoruz. Hazır mıyız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bravo. Harikaydınız. Devam ediyoruz. Bakalım hangi sayı çıkacak? Oh, sekiz sayısı çıktı. O zaman sekiz kere alkış yapıyoruz tavşanlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bravo. Şimdi tekrar devam ediyorum. Bakalım ne çıkacak. Oo, yedi sayısı çıktı. Şimdi ne yapalım yedi tane? yedi kere ellerimizi şıklatalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bravo. Evet, karıştırıyorum. Bakalım hangi sayı denk geliyor. Bak. Bakalım. Aa, bir sayısı denk geldi. O zaman ne yapalım birle? Hmm. Bir kere kollarımızı kaldırıp alkış yapalım mı? Bir, iki, üç. Bir. Bravo, bir sayımızı da yaptık. Şimdi tekrar fanusumdan bir sayı çekiyorum. Dört sayısı çıktı. Dört kere masaya vuralım o zaman. Bir, iki, üç, dört. Bravo. Harikasınız. Devam ediyorum. İki sayısı çıktı. O zaman iki kere ne yapalım? Ne yapalım, ne yapalım düşünelim biraz. Ne yapalım? İki kere zıplayalım mı? Hadi kalkın ayağa, iki kere zıplayalım. İki kere çiçek olduk. Evet, başka bakalım. Üç sayısı çıktı. Üç kere ne yapalım?
Üç kere gözlerimizi açıp kapayalım. Bir, iki, üç. Evet, bravo. Şimdi bakalım hangisi çıkacak. on sayısı çıktı. on kere hem masaya vurup hem de alkış yapalım o zaman. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bravo. Harikasınız. Bakalım fanusumuzdan son kalan sayıya. beş sayısı. Evet. beş tane elma toplayalım o zaman. bir, iki, üç, dört, beş. Bravo. Ablalarınızla oynayabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.